Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Sorumuz gene güzel ayrıntılar içeriyor. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Ayrıntının ne olduğunu birlikte görelim arkadaşlar. Öncelikle size vermiş olduğum denklemi yeniden yazıyorum arkadaşlar. X artı kök içerisinde x eksi iki artı kök içerisinde x artı iki artı kök içerisinde x kare eksi dört eşittir on iki. Arkadaşlar ilk adım olarak şu kök içerisindeki x kare eksi dördü düşünerek bütün sayıları iki ile çarpıyorum. Yani eşitliği iki ile genişletiyorum. Bakın burası iki x olacak. Fakat o iki x'i de x artı x olarak yazıyorum. Artı iki tane kök içerisinde x eksi iki artı kök içerisinde iki tane tabi olacak. Orayı hemen bir düzeltelim. Hemen şöyle bir silip devam ediyorum. iki tane kök içerisinde x artı iki artı bakın iki tane kök içerisinde x kare eksi dördü de şu şekilde yazacağım arkadaşlar. Devamındaki adım için gözükmesi gereken bu. Kök içerisinde x eksi iki çarpı kök içerisinde x artı iki. Şunu x artı iki diyeyim. Şurayı x eksi iki diyeyim. Daha da rahat olsun. Eşittir ne oldu arkadaşlar? yirmi dört. Bakın bir sonraki adımda şu yazdığım terimdeki nedir arkadaşlar? Kök x artı iki ile x eksi ikiye dikkat ederek, iki katı olduğuna da dikkat ederek öndeki x'lerde şöyle bir değişim yaratıyorum. X artı iki, bakın iki ekledim birinci x'e, ikincisinden de iki çıkardım. Böylece ne oldu arkadaşlar? Eşitlik bozulmadı. Altını çizdiğim ifadeyi de bunların yanına getireyim arkadaşlar. Kök içerisinde x artı iki, kök içerisinde x eksi iki, diğer ikisini de iki parantezine alayım ve onu da düzgün bir şekilde size sormuş olduğum gibi yazayım. Kök içerisinde x artı iki artı kök içerisinde x eksi iki ve yirmi dördü de sol tarafa alalım arkadaşlar. Eşittir sıfır. Bakın şu üç terimi yeniden düzenliyorum. Kök içerisinde x artı ikinin karesi. Ee, üçüncü terim olarak gözüken altını çizdiklerimden onu yazıyorum. İki tane kök içerisinde x artı iki, kök içerisinde x eksi iki. Daha sonra da x eksi iki ile şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Kök içerisinde x eksi ikinin nesi arkadaşlar? Karesi. Artı iki tane kök içerisinde x artı iki artı kök içerisinde x eksi iki. Eksi yirmi dört eşittir sıfır oldu.
Bakın bu üç terim artık rahatlıkla gözüküyor. Bir tam kare ifadedir. Yani kardeşler takımıdır. Bu durumda nedir? Birinci olan kardeşimiz x artı iki ile ikinci olan kardeşimiz kök içerisindeki x eksi ikinin parantez karesi. Artı iki tane nedir arkadaşlar? Kök içerisinde x artı iki artı kök içerisinde x eksi iki eksi yirmi dört eşittir sıfırdır. Bakın burası kök x artı iki artı kök x eksi iki ile kök x artı iki artı kök içerisinde x eksi ikinin çarpımı iken son terim arkadaşlar artı altı ile eksi dördün çarpımıdır. Yani bizim ifademiz aslında şu. Kök x artı iki artı kök x eksi iki artı altı çarpı kök içerisinde x artı iki artı kök içerisinde x eksi iki eksi dört eşittir sıfır. Bunun sıfır olabilmesi için ya birinci ifadenin sıfır olması lazım ve bu durumda da x artı kök içerisindeki x artı iki artı kök x eksi ikinin eksi altı olması lazım ki bu mümkün değil. Çünkü x ikiden büyük bir nedir o zaman? Reel sayıdır. O zaman bunun mümkün olmadığını anlarız. İkincisine dönüp baktığımız zaman da ikinci ifadenin sıfır olabilmesi için sevgili ilk kök içerisinde x artı iki artı kök x eksi ikinin ne olması lazım arkadaşlar? dört olması lazımdır. Yani cevabımız Adana'dır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılardan ve olimpik sorulardan geri kalmamak için kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.